Selamünaleyküm değerli dostlarım. Mübarek 3 ayların içerisindeyiz. Bu anları elimizden geldiği kadar inşallah güzel değerlendirmek için size video hazırlamaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Recep, Şaban ve Ramazan ayı ile oluşan, biliyorsunuz 3 aydan oluşan mübarek aylar 1 Ocak itibariyle başladı. Bizler de şu anda Recep ayını değerlendirmeye inşallah çalışıyoruz. Bu İslam dünyasında manevi iklim artışının yaşandığı bu aylar bir Müslümanlar için çok önemli. Burada ibadet hayatımızı daha da yoğunlaştırmaya gayret gösteriyoruz. Kendi hayatımızı bir çeki düzen vermeye çalışıyoruz ve yaptıklarımızı düşünerek hatalarımızı tekrar yapmamaya inşallah gayret ediyoruz. Günahlarımızdan arınmak için, kendimizi temizlemek için inşallah bu anları, bu üç ayları, güzel anları değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu üç aylarda yine mübarek gecelerimiz var. Bunlar Regaib Kandili, bunu biliyorsunuz. Ocağın ilk cuması değerlendirdik. Sonra Miraç Kandilimiz var, Berat Kandilimiz var ve yine Kur'an-ı Kerim ilk inmeye başladığı Kadir Gecesi var. Bunlar da inşallah ileriki aylarda değerlendirmeye çalışacağız. Bizler birer Müslüman olarak bu ayları dolu dolu değerlendirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz Efendimiz hadisinde Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban ayı benim ayım, Ramazan ayı da ümmetin ayı diye Efendimiz söylüyor. Bizler bu aylarda elimizden geldiği kadar namaz kılmamız lazım. İbadetlerimizi arttırmamız lazım. Ve varsa kaza namazlarımız, bunları da inşallah kılmaya çalışmalıyız. Burada 3 aylarda arkadaşlar dediğim gibi neler yapmalıyız? Bunları inşallah şimdi konuşmaya çalışalım. Bu aylarda özel olarak yine Peygamber'in yaptığı zikirler var. Şu anda Recep ayının içerisinde olduğumuz ayda ilk 10 gün okunacak olan zikrimiz var. Subhanallahil hayyul kayyum. Daha sonra ikinci 10 gün içerisinde de yine Subhanallahil ehadis samet ve yine üçüncü son 10 günde de Subhanallahir rauf zikrini, tesbihini her gün inşallah 100 kere okumaya çalışalım. Bunlar çok önemli. Ve ne yapalım? Bu aylarda bol bol nafile namaz kılalım. Eğer elimizden geliyorsa oruç tutmaya gayret gösterelim. Yine Kur'an-ı Kerim okumayı alışkanlık haline getirelim. Günde mümkünse en az bir cüz okumaya gayret gösterelim. Yine günahlarımız için Rabbimize bol bol tövbe istiğfar edelim. Çünkü bu aylar dediğim gibi mübarek aylar ve Rabbimizin inşallah bizleri affetmesinin en muhtemel olduğu aylar. O yüzden bu ayları da güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışalım. Yine Recep ayının ilk gecesi 20 rekatlık bir namaz var. Bunu da inşallah kılmışız. Şu anda biliyorsunuz zaten onu geçtik. Bunu da değerlendirmeye çalışalım arkadaşlar.
Bununla alakalı Efendimiz hadisi var. Bir gün Hazreti Savban radıyallahu anh Efendimiz kabristanın yanından geçerken orada Peygamberimiz bir kabir azabına şahit oluyor. Birinin orada kabirde azap çektiğini söylüyor. Ve Sevban da bunu öğrenince üzülüyor ve ağlamaya başlıyor. Efendimiz ise ey Sevban, bu mezarlıkta yatan kimseler Allahu Teala tarafından azap olunuyorlar diye söylüyor. Ve diyor ki akabinde, eğer diyor bunlar Recep-i Şerif ayında bir gün oruç tutsalardı, bir geceyi ibadetle geçirselerdi bu azap onların üzerinde olmazdı diye yine Efendimiz söylüyor. Buradan anladığımız üzere bu mübarek Recep ayında oruçlu olmak, oruç tutmak demek ki çok faydalı. Bizleri de o dehşetli kabir azabından belki de kurtaracak bir vesiledir. O yüzden bizler de mümkün olduğu kadar Recep ayını oruçlu olarak geçirmeye gayret gösterelim arkadaşlar. Yine Recep ayının 15. gecesinde 14 rekatlık bir namaz var. İkişer rekatlık kılınması tavsiye ediliyor. Bu namazda inşallah elimizden geldiği kadar kılmaya çalışalım. Burada her rekatta bir Fatiha, 3 İhlas ve 3 Kafirun suresini okumaya çalışalım arkadaşlar. Bunu yine 30 rekatlık bir namaz var arkadaşlar. Bunu da yine Recep ayında ilk 10 gün 10 rekat, ikinci 10 gün 10 rekat, son 10 günde 10 rekat olarak kılmaya çalışalım. Recep ayını inşallah bu şekilde değerlendirmiş olalım. Yine Şaban ayına girdiğimizde de bir ilk gece namazı var. Burada yine 30 Ocak 2025'te inşallah Şaban ayına gireceğiz. Bu 12 rekatlık namazı da yine ikişer rekatlık halinde kılmaya çalışalım. Burada yine her rekatta bir Fatiha suresi ve bir 5 İhlas suresi inşallah okuyalım. Ve yine burada da mümkünse o günde oruçlu olmaya gayret gösterelim arkadaşlar. Peki 3 aylarda hangi günler oruç tutması tavsiye ediliyor? Burada Recep ayının 1. 2. ve 3. gününde ilk perşembe günü, yani Ragaib Kandili'nin olduğu günde, yine 13, 14 ve 15. günlerde ve yine son 3 günde Recep ayının oruç tutulması tavsiye ediyor Efendimiz. Şaban ayı orucu ise Recep ve Ramazan arasında tutulan sevabı yine büyük bir nafile ibadettir. Burada da inşallah elimizden geldiği kadar Şaban ilk gününde, ortasında ve son gününde 3 günlük oruç tutmayı bizler için inşallah faydalı olacaktır. Bunlara dikkat etmeye çalışalım. Tabi burada sadece 3 günde sınır olmayıp eğer gücü olan varsa, sağlığı sorun olmayan varsa daha fazla bu sayıyı arttırıp inşallah Rabbimin rızasını kazanmak için bir girişimde bulunabilir. Burada arkadaşlar 3 aylarda tabi yine Peygamberin ettiği dualar var. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Bunu 3 aylar boyunca her gün 100 kere okumaya çalışalım. Bu dua, Efendi yaptığı dua, inşallah bizler bu dua sayesinde Rabbimizin rızasına ulaşmaya çalışırız.
Yine 3 aylarda bazı tesbihler var. Bunların dediğim gibi daha önce söylemiştim. Bunların çekilmesinde arkadaşlar büyük bir ecir, büyük bir sevap var. Bunları da yapmaya çalışalım. Dediğim gibi Recep ayında ilk 10 gün Subhanallahil hayyul kayyum, yani hay ve kayyum olan Allah'ı tesbih ederim. İkinci Recep ayının 10 gününde Subhanallahil ehadis samet, bir ve her şeyin ona muhtaç olduğu ama hiçbir şeyin ona muhtaç olmadığı Allah'ı tesbih ederim. Son 10 günde de, Recep ayının son 10 günde de yine 100 defa Subhanallahir Rauf, yani yarattıklarını çok esirgeyen Allahu Teala'yı tesbih ederim. Bunu Recep ayında 10'ar gün aralığı her gün 100'er kere okumaya çalışalım. Yine Şaban-ı Şerif ayında da ilk 10 günde her gün 100 kere Ya Latif, yani ey kullarına karşı lütufkar olan. İkinci 10 günde ise Ya Aziz, ey hiç mağlup olmayacak yegane güç sahibi. Yine Şaban'ın son 10 günde de arkadaşlar yine 100 kere Ya Rezzak, yani ey bolca rızık ihsan eden diye tesbihlerimizi yine günde 100'er kere okumaya çalışalım. Ramazan ayına girdiğimizde yine ilk 10 günde de 100 defa Ya Erhamer Rahimin, yani ey iman edenlerin en merhametlisi anlamı, yani bu tesbihi yine 100 kere günde okumaya çalışalım. İkinci Ramazan'ın 10 günde de yine 100 defa Ya Gaffaral Zunub, yani ey günahları bağışlayan anlamına gelen bu zikri de inşallah tesbih de yapmaya çalışalım. Yine Ramazan'ın son 10 günde de arkadaşlar yine 100 kere Ya Atigar Rigab, yani ey iyiliği koruyan tesbihi. Bunu da yine 100 kere inşallah elimizden geldiği kadar okumaya gayret gösterelim. Dediğimiz gibi bu 3 aylar bizler için, biz Müslümanlar için bulunmaz bir nimet, bulunmaz bir fırsat. Bir daha 3 aylara ulaşıp ulaşmayacağımızın garantisi yok. Dolayısıyla bunu son 3 aylarımız olarak bilip buna göre elimizden gelenin daha fazlasını yaparak, ibadetlerini daha da sımsıkı sarılarak bu ayları güzel bir şekilde günü gününe dolu dolu geçirmeye çalışalım. Dedim ki ilk olarak zaten 5 vakit namazımızı kılacağız, farz namazımızı. Akabinde eğer varsa kaza namazımız, bunu aksatmadan kazalarımızı eda etmeye çalışacağız. Eğer sağlığımız el veriyorsa oruçlarımızı tutmaya çalışacağız. Ve yine her gün yüzer kere o aya ait zikri tesbihi de inşallah okumaya çalışacağız. Bol bol tövbe istiğfar edeceğiz. Günahlarımız için Rabbimizden af dileyeceğiz. İnşallah hepimiz bu 3 ayların sonunda Rabbimizden kazanarak günahlarından arınmış bir şekilde Ramazan bayramına ulaşmış olalım arkadaşlar.
Bununla alakalı Efendimizin birkaç hadisi var. Bunları inşallah okumaya çalışalım. Diyor ki Recep Allah'ın ayıdır. Dediğimiz gibi Şaban benim ayımdır. Ramazan ise ümmetimin ayıdır diye Rabbim Efendimiz söylüyor. İnşallah bunlara dikkat etmeye çalışalım. Yine İbn Abbas'tan rivayet edildiği bir hadise göre Efendimiz şöyle buyuruyor. Recep ilk günün orucu 3 senenin günahlarının kefaretidir. İkinci günün orucu 2 senenin, üçüncü günün ise 1 senenin kefaretidir diye, sonraki her gün ise bir ay olarak kefaret olur. Efendimiz bunu bizlere söylüyor. Buradan da yine bu aylar ne kadar oruç tutmanın önemli olduğunu da anlamış oluyoruz. Yine Enes İbni Malik'ten rivayet edene göre yine hadiste Recep'in ilk günü oruç tutandan Allah 2 senelik günahlarını sildirir şeklinde yine bir hadis aktarılıyor. Şaban cehenneminden bir kalkandır. Bana kavuşmak isteyen 3 günde olsa ondan oruç tutsun. Bakın yine bu hadisin önemini görüyoruz. Yani burada oruç tutmanın ne kadar önemli olduğunu buradan anlamış oluyoruz arkadaşlar. Yine başka bir hadiste kim Şaban'dan bir gün oruç tutarsa Allahu Teala onun cesedini cehenneme haram kılar. Cennetlerde Yusuf Aleyhisselam'a komşu olur. Allahu Teala'ya ona Eyüp ve Davud Aleyhisselam'ın sevaplarını verir diye yine Peygamberimiz hadisinde buyuruyor. Evet değerli dostlarım, burada anladığımız gibi bu aylar bizler için önemli. Bizler Müslüman olarak hem kendimizi hem ailemizi, eşimizi, evlatlarımızı bu ayları en güzel şekilde değerlendirmek için onlara inşallah yardımcı olalım. Onları bu konuda uyaralım, bilgilendirelim. İlk başta kendimiz bu konuda bilinçli olalım. Elimizden geldiği kadar bu ibadetleri yapmaya çalışıp 3 aylarımızı güzel bir şekilde inşallah değerlendirelim. Evet, videomuzu arkadaşlar bu şekilde inşallah burada bitirelim. Rabbim 3 aylarımızı güzel bir şekilde değerlendirmeyi bize nasip etsin. Rabbim bizlere Allah'ın rızasını kazanmayı nasip etsin. Esselamu Aleyküm.